Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kılıçlı bir tane oyun oynayacağız. Evet, ben şöyle. Evet, böyle kılıçla bambu falan keseceğiz. Odun keseceğiz. Ondan sonra taş keseceğiz. Ondan sonra bir ton, iki ton, üç tonluk şeyler keseceğiz. Evet. İlk önce bir ee, karşıda bubble tea var. elli üç veriyormuş. yetmiş veriyor. Bu Abo. Ne oluyor lan? Lan? İnternet gitti. Oyun bozuldu.